Çıkrıktan sonraki e, basit makinemiz kasnaklar. Bu kasnaklar da e, daireler birbirlerine bir e, kayışla, zincirle, halatla bağlanan daireler. Burada genellikle tur sayısı ve yönüyle ilgili bize e, sorularla karşılaşabiliriz. Şimdi bunu takip ettiğimizde bize hangi yönünü veriyorsa ok yönünde döndüğü zaman K kasnağı, bakın ipi takip ediyorum. Burada L kasnağının da K ile aynı yönde döndüğünü görüyorum. Dönüş yönleri aynı. Peki tur sayısını hesaplarken ne yapıyoruz? Örneğin bunun yarıçapı üç R olsun. Bir tur döndüğünde bunun yarıçapı R kadar olsun. Bu kaç tur dönecek? Şimdi burada küçük olan daha fazla tur atması gerekiyor. Yani birincisinin diyorum ki üç R yarıçaplı olan bir tur dönüyorsa R yarıçaplı olan kaç tur dönecek? Şimdi burada oran orantı kurmam gerekiyor. Yarıçapı küçüldükçe daha fazla tur atması gerektiği için tur sayısı arttığı için ters orantı var. O zaman bunu bu şekilde çarpmak gerekiyor. üç R, şuradan yazalım tekrardan. üç R çarpı bir eşittir R çarpı X olarak bunu bulabilirim. Bakın burada oran orantıdan gelen bir e, formülümüz çıktı. Yani birincinin tur sayısı ile yarıçapını çarptığım zaman bunun ikincinin e, tur sayısı ile yarıçapına eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da e, kasnaklarda ve dişlilerde uygulayacağız. Bir öncekinde kasnak düz bağlıydı. Şimdi burada çapraz bağlı. Eğer ok yönünde dönerse, bakın ipi takip ediyorum, ters yönde döndüğünü görebilirsiniz. Yani bunu da dönüş yönleri farklı, tur sayıları da yine ne olacak? Farklı, yarıçapları farklı olduğundan dolayı. K ve L kasnaklarımız var. K kasnağı iki yönünde üç tur döndüğünde L kasnağı hangi yönde döner? Şimdi iki yönünde döndüğü zaman takip ediyorum. L de burada iki yönünde dönmeli. Bakın şurada ikinin devamı zaten şöyle gelecek. İpi takip ettiğim zaman K ve L aynı yönde dönecekler. O zaman iki yönünde Döndü. Peki tur sayısına baktığımızda K kasnağı üç tur döndü. Birincisinin tur sayısı N bir çarpı R bir, N iki çarpı R iki. Birincisinin tur sayısı üç turdu. Yarıçapı altı santimetreydi. İkincinin tur sayısını bilmiyorum. Yarıçapı iki santimetre. iki ile bunu sadeleştirdiğimde ikincisinin dokuz tur döndüğünü bulabiliriz. Bir sonraki örneğimizde X kasnağı bir tur yönünde, bir yönünde on iki tur dönerse T kasnağı hangi yönde kaç tur dönecek? Burada dikkat etmeniz gereken durum hangi kasnak kime bağlı, hangisine bağlı, buna dikkat edin. Örneğin X'i verip X'in bir tur döndüğünü iki yönünde, bir yönünde, bir yönüne bakıyorum. Bu tarafa doğru bir yönünde on iki tur döndü. Şimdi burada X ile siz T'yi sorduğu için X ile T'yi karşılaştıramazsınız. Öncelikli olarak X ile Y, X'in bağlı olduğu kasnak Y kasnağını bulmam gerekiyor. Yani N X çarpı R X eşittir Y'nin tur sayısı çarpı e, Y'nin yarıçapı diyorum. Kaç tur dönmüştü? on iki tur dönmüştü. X'in yarıçapı on iki. Y'nin tur sayısını bilmiyorum. Y'nin e, yarıçapına baktığım zaman burada üç olduğunu, zaten burada da bana üç olduğunu yine verdi. üç ile bunu yine sadeleştirdim. Y'nin tur sayısı burada kırk sekiz olarak geldi. Y ile Z burada eş merkezli olduğu için Y'nin tur sayısı kırk sekiz ise Z'nin de tur sayısı yine kırk sekizdir. Yarıçaplarının farklı olması önemli değil. Eş merkezli olduğu için aynı yönde ve aynı eşit e, tur sayısında dönmek zorundalar. Artık Z ile T'yi karşılaştırabilirim. N Z çarpı R Z eşittir N T çarpı, yani T'nin tur sayısı çarpı T'nin yarıçapı. Burası kırk sekizdi. Yarıçapı bir kadar Z'nin. T'ye bakıyorum, tur sayısını bilmiyorum. Yarıçapı iki. Burada sadeleştirdiğim zaman T'nin tur sayısının da yirmi dört olduğunu bulabilirim.
Kasnaklara benzer olan bir diğer basit makinemiz dişli çarklar. Yine dönüş yönü ve tur sayılarıyla ilgili olacak. Ee, eş merkezli olabilirler. Kasnaklar için de bu aynı şekilde geçerliydi. Eğer eş merkezli ise dönüş yönleri de tur sayıları da eşit, aynı olmak durumunda. Fakat temas halindeyse dönüş yönleri zıt yönde olacaktır. Tur sayıları, yarıçapları farklı olduğu için tur sayıları farklı olacak. Yine burada e, kasnaklarda kullandığımız bir ilk, birincinin tur sayısı ile yarıçapının çarpımı ikincinin tur sayısı ile yarıçapının çarpımına eşit olmak durumunda. K dişlisinin yarıçapı L dişlisinin yarıçapının üç katıdır. Yani K dişlisi üç R iken L dişlisi R kadar. Buna göre K dişlisi ok yönünde iki tur döndüğünde K'yı iki tur döndürüyoruz. Şimdi burada oku şu tarafa taşımanızda fayda var. En azından daha rahat görebilmeniz için. Bu yönde döndüğüne göre o zaman L dişlisi tam tersi yönünde dönecek. K'ya zıt yönde dönecek. Peki tur sayısına bakalım. K'nın tur sayısı çarpı K'nın yarıçapı, L'nin tur sayısı çarpı L'nin yarıçapı. K'nın tur sayısı iki tur dönmüştü. Yarıçapı üç R kadar eşittir diyorum. L'nin tur sayısını bilmiyoruz. Yarıçapı R kadar. R'lerimi sadeleştirdim. Buradan L'nin tur sayısının L'nin tur sayısını altı olarak bulabiliriz. Bir diğer basit makine türü vida. Burada vidada da eğik düzlemde aslında faydalanılıyor. Eğik düzlemin kullanıldığı bir e, basit makine. Bir silindirin çevresine sarılmış eğik düzlemden oluşur. Şurada gördüğünüz şu taralı alanla gösterdiğim yer vida adımıdır. Ve bunu bir tur döndürdüğümde bir vida adımı zemine gömülecek. Yani bir tur döndüğünde bir vida adımı ilerlemiş olacak. Eğer e, vida adımı örneğin iki milimetre olan bir vidada on tur döndüğü zaman ne kadar ilerlemesini bekliyoruz? Bir turda bir vida adımıysa on turda yirmi milimetre kadar ilerlemesi gerekir. Zemine gömülme miktarı H, tur sayısını on tur dedim. Vida adımım da iki idi. Buradan yine gömülme miktarının yirmi milimetre olduğunu bulabilirim.
Şimdi basit makineler birden fazla, yani iki ya da daha fazla basit makine bir araya gelerek e, bileşik makineleri oluştururlar. Mesela bunu nerede görüyoruz? Bisiklette görüyoruz. Matkap, olta, el arabası, bunlar da bu, e, bileşik makinelerin örnekleri arasındadır. Örneğin bisiklete baktığımızda burada fren sistemi kaldıraca örnek, tekerlek bulunur. Pedal çıkrığa örnek, pedal kısmı ve şurada zincirin takıldığı olduğu kısım dişli çarklara, dişlilere örnek olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bugün basit makinelerle ilgili bize sağladığı e, avantajların neler olduğunu ve günlük hayatımızda nerelerde kullandığımızı öğrendik. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.